Efe, seninle şimdi bir oyun oynayacağız. Ben seni kumandayla donduracağım. üç saniye boyunca hareket etmemen lazım dondurduğumda. Eğer dediğimi yapmazsan çok büyük bir ceza bekliyor. Ceza ne biliyor musun? Sevmediğim bir şeyi tattıracağım sana. Şimdi bir, iki, üç dondurdum. bir, iki, üç. Tamam. Düzelebilirsin. Birazdan gene geleceğim. Ani anda seni yakalayacağım Efe, haberin olsun. Tamam, sen de beni yaparsın. Dondurdum. Bir, iki, üç. Tamam. <laughs> Geri düzelebilirsin. Gene bu sefer de kaybetmedim. Bakalım hangisinde kaybedeceksin? Çok merak ediyorum. Dondurdum. Bir, iki, üç. <laughs> Devam edebilirsin. Seni donduruyorum anneciğim. Bir, iki, üç. Dondurdum. Bir, iki, üç. Eh, gene başardı. Fena da sayılmaz. Abiyi yakalayacağız. En önemlisi bu. Ona brokoli tattıracağım. Bir, iki, üç. Dondurdum. Bir, iki, üç. Devam edebilirsin. Gene kurtuldun. Hadi yürü bakalım. Dondurdum. <laughs> Bir, iki, hareket ettin. Yürü bakalım. Sevmediğin bir şeyi tatacaksın. Cezayı kabul edeceksin. Yürü, ben gidip bulayım bir şey. Buldum. Çiğ yumurtanın tadına bakacağım. Gel buraya. Kaçmak yok. Buraya gel. Buraya gel. Mızıkçılık. Aa! Anneciğim, yumurtayı kırdın ama Efe. Ama o zaman bir daha seninle oyun oynamayacağım Efe. Efe, yumurtayı kırdın ama. Mızıkçılık yaptın Efe. Seninle bir daha oyun oynamak yok. Bak, yumurta kırıldı.
Aa.
Ya Efe. Bir daha mızıkçılık yaparsan zorla ağzına koyarım, tattırırım, haberin olsun. <laughs>